Arkadaşlar merhaba. Tekrar videoma hoş geldiniz. Yine bir kaset tanıtımı yapacağım size. Erol Budan hayranlarına gelsin. Erol Budan sevenlerine gelsin. Elimdeki kasetleri bunlar arkadaşlar. Damardan Arabesk seçmeler. Ateşlere attın beni. Sensiz yaşanır mı? Gecelerden bir gece dedim ya. Hayatımla oynuyorsun ve Dert Babası adlı albümler arkadaşlar. Şu kasetinden başlayalım. Damardan Arabesk seçmeler arkadaşlar. Kapalı jelatininde mavi cam baskı. Hiç açılmamış arkadaşlar. İçindeki parçalar şu şekilde. Yani durdurup bakabilirsiniz. Bahar kasetçilik. Genelde Erol Budan Bahar kasetçilikte çalıştı. Namı diğer Sarı Baba da derler. Bu şekilde. Diğer kasetimiz Ateşlere Attın Beni. Sensiz Yaşanır mı? Bu da kapalı jelatininde arkadaşlar. İçindeki parçalar bu şekilde. Bu kasette benim hepsini seviyorum. Bu kasette Ateşlere Attın Beni şarkısı güzel. Diğer kasetimiz Gecelerden Bir Gece dedim ya. Ön resmi bu şekilde. Bu da aynı arkadaşlar. Kapalı jelatininde. İçindeki şarkılar şöyle. Kendin Bilirsin. Bu şarkıyı bilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir şarkıdır. Gideceksen eğer kendin bilirsin adlı şarkısı. Diğer albüm Hayatımla Oynuyorsun. Bu şekilde. Bu da aynı cam baskı, mavi cam baskı. İçindeki parçalar, şarkılar bu şekilde arkadaşlar. Evet. Diğer kasetimiz Dert Babası.
Evet, bu da cam baskı. Dert Babası adlı kasetimiz. Bu kaset açık arkadaşlar. Jelatini değil. Bunu beraber açalım. Bir kartonetine bakalım. Tertemiz arkadaşlar. Çil. Daha teyp yüzü görmemiş kasetler bunlar. Çil arkadaşlar. Tertemiz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Kartonetimiz böyle tertemiz. Evet, üst üste koyalım. Evet arkadaşlar, Erol Budan hayranlarına gelsin tekrar. Bu kasetler içinde, bu albümler içinde en sevdiğiniz albüm ve en sevdiğiniz şarkı yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.